Bu sofralar hazır ama asıl güzel olan şey birazdan başlayacak. Bu sofraların başında çocuklar yemeklerini yiyebilecekler. Bu tabakların başına çocuklar oturabilecekler. Bir lokma sadece karın doyurmayacak, bir gönle dokunacak. Berat Kandili'ne kurulan bu sofralar Ramazan'ın habercisi olsun. Afrika'dan selamünaleyküm. Sevgili bağışçılarımız, bugün Berat Kandili, affın yeniden başlangıcı ve rahmetin günü ve bugün medresedeyiz. Sizlerin yemek bağışlarınızla inşallah burada birazdan yemek ikramında bulunacağız. Rabbim bu güzel hayırlarınızı kabul eylesin. Rabbim sizlerin amellerinize kat ve kat yazsın inşallah. Bu sofrada sadece yemek yok. Burada dua var, umut var, kardeşlik var. Belki binlerce kilometre uzaktasın ama burada bir çocuğun tebessümüne ortak oldun. Bu lokmalar sadece karın doyurmuyor, kalpleri birleştiriyor. Bu güzel tabaklar inşallah buradaki yavrularımızın sofralarla buluşacak ve bu yemeklerle kardeşlerimiz, yavrularımız şifa bulacaklar. Bugün sizlerin sayesinde en güzel yemekleri yiyecekler ve burada görmüş olduğunuz gibi bu isimlerin sayesinde, bu bağışlarımız sayesinde bu medresedeki yavrularımız bugün özel yemekler yiyebilecekler, güzel yemekler yiyebilecekler, karınlarını doyurabilecekler. Rabbim bu güzel bağışlarımızın günahlarını affeylesin. Merde namerde muhtaç eylemesin. Merhum ve merhumelerin kabirlerine geniş eylesin. Kabirlerine nur eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Bu yavrularımız bu yemeği yedikten sonra sizlere dua edecekler ve bu duaları Rabbim kabul eylesin. Bu Berat Kandili'nde yapacağınız ibadetlerinizi, hayırlarınızı, dualarınızı Rabbim kabul eylesin. Amellerinize kat be kat yazsın inşallah. Tevbelerinizi, tövbelerinizi kabul eylesin. Berat gecesinde yapılan her hayır, yazılan her dua, paylaşılan her lokma inşallah amel defterimize nur olur. Rabbim yapılan bağışlarınızı kabul eylesin. Bu gece affa vesile olsun inşallah. Ya Rabbi! Bu sofralara vesile olan sen bağışlarımızdan razı ol ya Rabbi. Bu Berat Kandili'nde yapacağı ibadetlerini, dualarını, tevbelerini sen kabul eyle ya Rabbi. Merde namerde muhtaç eyleme ya Rabbi. Bu sofrada, her lokmada, her bağışta vesile olanlardan sen razı ol ya Rabbi. Razıyım dediği kullarına eyle ya Rabbi. Verdiklerini kat kat iade eyle ya Rabbi. Açları doyuran, susuzlara su ulaştıran, yetimin başına okşayan herkesi sen koru ya Rabbi.
Merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eyle. Amin. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Amin. Cennetiyle müjdele ya Rabbi. Amin. Cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Bu duaya amin diyen bağışlarımızı ve videoda her amin diyen sen kardeşlerimizin onların dualarını kabul eyle. Amin. Amin diyen kullarına eyle ya Rabbi. Amin. Sen onlara hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Kalplerine iman aşkı ver ya Rabbi. Amin. Namaz aşkı ver ya Rabbi. Amin. Sana olan sevgimizi arttır ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Gazze'deki, Sudan'daki ve Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Düşmanlarımızı kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Düşmanlarımızın yapmış olduğu hain planlarını sen başlarına yık ya Rabbi. Amin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi sana bugünlere hamdü senalar olsun. Şükürler olsun ya Rabbim. Amin. Amin.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.